Ya arkadaşlar, benim tarzım, pek hoşlanmıyorum ama kürsüye, minbere, mihraba böyle bir konferans için bir salonda herhangi bir hitap edeceğim noktaya geldiğim zaman beni bir celal kaplıyor, celal. Elimde değil. Celal demek Allahu Teala Hazretlerinin kahır sıfatının insanda tecellisi demek. Cemal, yanaklarınız gülücükler açar, sesinizde bir halavet olur, davranışınız latif olur. Gelen memnun, giden memnun, bakan memnun, dinleyen memnun. Millet sizi dondurma külahına koyup yalayası gelir. Anam ne tatlı bir adam bu ya. Sübhanallah der. Fakat kardeş ben özel hayatımda öyle olmaya çalışıyorum ama vallahi elimde değil ya, beni yetiştiren, bu kürsülere kazanan, beni hukuktan alıp hakim cübbesinden hoca cübbesiyle takas ettiren mübarek zat da ya hoca efendi fazla bağırma, Allah işittirir dediği halde abi buraya çıkınca frenim patlıyor benim, yani idare edin. Elimde değil, atmosfere giriyorum, havaya giriyorum, havalanmıyorum. Yani bu girdiğim bu anaforda böyle bir şey beni sürükleyip götürüyor. Tansiyonum da yükseliyorum, tansiyonum da var. Aort damarım genişledi. Bu olaylardan dolayı pazar günü 4 tane vaaz ettim. İkisi orta ölçekli, öbür ikisi 1,5 saat süreli. Arkadaşlar bunlar basit bir şey değil ki. Kıymetli meslektaşlarım, mesela resmi Diyanet görevlisi, vaiz efendilerimiz, hocalarımız, Allah vallahi sözlerine tesir versin. Manevi piyasanı güçlendirsin. İnsanlara bizden binlerce kat daha etkili olsunlar da şu insanlar şöyle bir İslam'la ihya olsun canım kardeşim. Müslümanlar çoğalsın, İslam güçlensin, cennetin müşterisi artsın. Kıskananı Allah kıskacı alsın ya. Niye kıskanacakmışım ki? Niye kıskanacakmışım? Allah yol selamet diyorsun. Onlar haftada 3 vaaz ediyor, ben günde bazen 4 ediyorum. Oluyor. Bundan dolayı da özür dilerim. Yani biraz bazı esiyoruz, gülüyoruz elimiz olmayan nedenlerle. Ama şimdi yumuşak ayetlerle böyle okşayan anam Allah hocam bırak da gidelim artık ya. Madem burası bu kadar güzel hocam bırak da ölelim diyesi geliyor.